Evet arkadaşlar, küçük bir eski teyipten söktüğüm bir dinamoyu böyle bisiklet tekeri çerçevesine bağladım, dairesine. Onu da ölçü aletine bağladım. Bakın çok ufak bir çevirmede 1 voltu elde edebiliyoruz. Bunu ister rüzgar türbinine, ister su değirmenine, dere kenarlarına koyduğunuz zaman yaklaşık, bakın şu an tam bir 5 volt. Yani cep telefonu şarj edebilirsiniz. Biraz hızlandıralım. Rahat 10 voltu gördü. Herhangi bir şerit ledle ev aydınlatması yapabilirsiniz. Ben bunu dikey rüzgar türbünü yapacağım. Yapabilirsem. Evet.